Merhabalar, hayırlı günler.
Merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Korkmaz Ailesi yine mutfaklarda. Fulya bir gel anneciğim. Vallahi hemen şöyle acele acele bir Netto'ya gittim geldim. Ekmeğimiz kalmamış evde. Fulya, gel anneciğim. Şöyle muz aldım hemen. Annem bu muzları buna boşalt hadi arkada.
Tamam.
Teyzeleri, kızlar bugün saat üçte gelecekti eve. Bize sürpriz yaptılar. Saat birde çıktılar geldiler. Dersleri iki saat bugün boşmuş.
Evet.
Ben de hemen böyle onlara bir şey hazırlayacağım. Ekmeğinizi yediniz mi okulda?
Ne?
Ekmeğinizi.
Az kaldı ama bitiririm yani. Bir sırık.
Bir ısırım mı?
Tamam, onu da bitirin hadi. Şöyle hemen bir ekmek ısıtalım onlara. Sileğini şeyi, sileksi de açtık.
Bırakayım çöpe.
At annem, ne olacak o?
At gülüm at.
At gitsin. Ben size hemen yumurta yapayım burada, tamam mı?
Hmm, ne oldu gene?
Kakao falan içtin mi okulda?
Evet.
İyi bakalım.
Peynir yedim peyniri.
Hı hı.
Bugün peyniri hepsine koydum.
Arkadaşlar, Netto'da peynir var diyorsunuz. Ya kaç tane Netto'ya gittim? Peynir meynir yok.
Eski fiyattan var diyorlar değil mi?
Evet, eski fiyatta duruyor ama yeri boş.
Evet. Ben az önce yine girdim baktım. Gerçekten fiyatları eski fiyat ama olduğu yerde peynir meynir yok. Kartonlar bomboş. Elimde bez vardı kızım, gördün nereye koyduğumu? Şu camın önünde bak verdi. Ee, dediğim gibi peynirler gelmemiş. Sadece fiyatları eski duruyor ama peynirin geldiği anda önce onun fiyatını değiştirirler.
Evet, tabii ki.
Hiçbir şey yok.
Netto'da böyle şeyler oluyor ya.
Bismillah. Hadi bakalım Fulya Hanım gel hemen yumurtanı hazırlayalım. Salçalı yapalım mı, ister misin?
Anne ben yumurta, evet. Anne ben yumurtaları kırabilir miyim?
Yumurtaları mı?
Evet.
Tavamızın içinde ekmek poğaça düştü. Karşıdan bir de yanlış anlaşılma olmasın.
Anne.
Ama kameranın önüne geçme. Sen şöyle arkaya gel önce bir.
Tamam. Allah.
Şöyle. Yağımızı koyduk mu?
Koyduk.
Koyduk. Ondan sonra böyle salça alacak.
Hı hı.
Bıçağın işi bitti, onu bir kaldıralım. Böyle salça.
Arkadaşlar, dünkü dün aynı video gene var. Bunun gibi yumurta videosu var. Öbür kanalımıza bakmak isterseniz tıklan.
Anne.
Efendim anneciğim. Ha ben size bak ne aldım, suyu göstermeyi unuttum, görüyor musun? Bugün ben size A B C çorbası yapacağım.
He.
İnşallah hepimiz ailecek sonra okumayı öğreneceğiz.
Fulya Funda çünkü çorbanın içine böyle kaşık attığında işte birbirlerine sende ne harfi var, bende ne harfi var seviyorlar. O yüzden ben de böyle aldım. Birazdan çorba yapacağım. Isınmadı, ısındı annem.
Isındı ısındı.
Hemen şöyle iyice karıştıralım. Tuz getir bakalım. Hmm. Tuzumuzu
Yumurtalar en son.
Işığı açın da ışık gelsin bana. Bugün kadar karanlık oldu.
Fulya'm evet hadi anneciğim şeyi aç. Biz bir durduralım, ışık tak verelim.
Yukarı yukarı. O yeter bana.
Çünkü artık normal kış ayları geldiği için
Sen siyah giymişsin. Kaç taraf siyah?
ee, doğru diyor.
Heh.
Havalar şey oldu ya, erken de kararıyor.
Ama gene bereket bu mevsim için.
Evet. Çok çok şey bu mevsim için. Bugün birazcık soğuk.
Biraz tutalım mı?
Tuz mu? Dur bekle annem.
Evet. Tamam.
Bugün birazcık so şeydi ama giderken soğuktu değil mi? E, olacak artık, zamanı geldi de geçti bile.
Geç bile kaldı.
Aynen. Bu da bir cızlamadı, ne oldu ya?
Bu bizim aynı şeyi hatırlattı bana.
<laughs>
Al Almanya, Almanya sabah kahvaltısı videosu hatırlıyor musun?
Kıymalı yumurta. Ama ekmekler ısındı, daha salça cızlamadı. Şunu bir kısam şöyle.
otuz dakikada bitir, anca bitirip gidiyor, hatırlıyor musun o gün?
Evet. Dur.
Olmadı galiba.
Allah Allah.
Altı şey mi çok mu suya?
Aha cızladı.
Ha.
Cız yaptı, duyuldu.
Bir şey var galiba.
<laughs> Hayırdır? Cızlamak için yüz görümlüğü falan mı istiyorsun? Ne oldu? Allah Allah. Tavada zaten bir atın diyor, merak etme Hatice'm seni. Hiçbir cızığı da yok ama ocağın üstünde bir sağ bir sol yapıyor. Bir Anya bir Konya diyor. Ha, olmaya başladı Fulişim, gördün mü?
Hı hı.
Salçalı yumurta. Eskiden biz Türkiye'de annem böyle şeye yumurta misafir yemeğiydi. Yani bundan otuz kırk sene öncesi. Hadi kırk demeyeyim o zaman bebek olurum da otuz sene öncesi misafir yemeğiydi. Böyle salça.
Annen gençken kızım Türkiye delik lira vardı.
<laughs>
Ta tam tarihi hazır oldu.
Köyde tavuklarımız yumurtaladığı zaman onları misafir gelir diye özel ayırırdık, kenara koyardık. Böyle salça ezerdik salçaya çayın yanında. Vallahi es eskiden her şeyin tadı da vardı, tuzu da vardı.
Anne yumurta mı?
Ondan sonra komşuluk bile bir başkaydı yani, arkadaşlık başkaydı. Şimdi her şey değişti. Sosyal medyalar çıktı, o çıktı, bu çıktı. Hiçbir şeyin tadı kalmadı. Arkadaşlar bile sahte oldu. Nerede o eski şeyler? Dur, karıştır, karıştır, karıştır.
Sen yaşlılar gibi konuştun ha ya.
Ama o gerçekten öyle ya. Ben şimdi bakıyorum da bir benim çocukluğuma, bir de Fulya Funda'nın çocukluğuna bakıyorum. Arasında dağlar kadar fark var. Sen çekil, sen patlar, çekil.
Abo.
Fulya şey, e, tuz koyduk mu buna, koymadık mı anne? Aklımı da karıştırdın benim bak.
<laughs>
Galiba koyduk az önce ya. Vallahi aklım gitti bak, görüyor musun? İşte eskilere gittik. Tuz.
Anne ben kıracağım.
Fulya Hanım tuz kattık mı katmadık mı?
Kattık ya.
Katmışız. Hadi bakalım. Bismillah'la hemen yap.
Hakikaten kattınız mı ya?
Kattık galiba. Şurada tuz vardı, kaldırmışım. Çat diye vur. Ha gayret, ha gayret. Yavaş yerden. He. Kız yap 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 yap. Allah!
Abo. Abo.
Komşulara doğru gitti vallahi yumurta. Sen elin, sen elini yıka gari hadi.
Vallahi. Vallahi yumurta yumurta oldu, pişman oldu ha.
Allah'tan bir yumurtayı kırabildik. <laughs> Hemen ellerimi yıkayayım şöyle, dur. Üç tane. Çok fazla olursa Fulya Funda yemiyorlar. Şuna bak, Fulya'nın yumurtası tavanın tavanlarına varınca gitti.
Öğrenecek öğrenecek. Daha neler var.
Bir ellerimi yıkayayım dur.
Daha neler var. Öğrene gider. Değil mi kızım?
Hadi Fulya ekmekleri çıkar.
Tamam.
Allah Allah Allah. Geldik geldik.
Daha neler var. Olur olur.
Vallahi şu Silex'te hiçbir şey değişmem maşallah. Bak şipşak hemen hazırlandı.
Tarihi eser ya. Çalışıyor ya.
Tarihi eser, evet.
Yaşayan tarih ya bu.
on dokuz yıllık ama bana mısın demiyor vallahi, tık diye ilk günkü gibi hemen.
Allah Melih buna saygıdan abi diyor.
<laughs> Aynen. Heh, tamam hadi annem. Zeytin falan bir şey çıkaracağız mı?
Aa, bunu on dokuz yıl önce Hidayet amcadan almıştık.
Evet.
Evet.
Komşularımız vardı Hidayet amcalar. Hamdi yengeler, onlar böyle eksportçuluk yaparlardı.
Bizi bak, bize bakıyla selamlar olsun buradan. Aa, on dokuz sene oldu.
Semih'im daha böyle şeydi, bebek arabasındaydı. Hiç unutmam, o zaman yüz on euroya almış değil mi?
Evet.
Ta hiç paramızın olmadığı zaman yüz yirmi euroymuş o zaman.
Yokluk zamanında aldım o kadar. Yokluk zamanında yüz on lira benim için on bin euro gibi gözümde büyüyordu.
Evet. Evet.
O kadar diyeyim size.
Hiç paramızın olmadığı zamanlar demişti size yüz on euroyu verin. Vallahi o gün bugündür kullanıyoruz.
Evet.
Hadi biz şimdi kızlar kahvaltısını yapsın da teyzeleri birazdan yine görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Şöyle maşallah diyerek vallahi sizlere biberlerimi göstereyim. Her topladığımda artık bunlar son daha olmaz diyorum. Ama beni yanıltmaya bahçem devam ediyor. Bakın yine biber topladım. Şöyle daha var. Onları da toparlayacağım. Gerçekten ne zaman elimi kolumu sıvasam biberleri yolmaya insem böyle biber dökmüş oluyorlar. Bakın şöyle göstereyim. Yani ben bunları ne zaman yolarım bilmiyorum artık. Şöyle bayağı bir topladım. Biraz daha toplayacağım. Gerçekten on birinci ayın sonuna geliyoruz. Hala bahçeden biber topluyorum. Bakın biberlere. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum da maşallah. Acı tatlı karışık. Bir de tam tersine şöyle yakından göstereyim. Bakın şuraya mesela bir sürü çiçek çıkarmış. Yazın vermediği çiçeği kış ayında vermiş. Bakın böyle bir tane biberde nereden baksan on beş yirmi tane çiçek var. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Bakın arkadaşlar bayağı bir biber topladım. Daha da burada domateslerim var. Gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı yerlerde. Gerçekten bu sene anlatamam yani, domatesde, biberde çok çok yedik. Allah bereket versin. Tabii ki şöyle biraz da bizim burası çam ağaçları olduğu için komple böyle fazla soğuk vurmuyor. Onun da çok etkisi var. Bir diğeri de, pardon hemen hızlıca indiriverdim. Vallahi kafanız döndüyse kusura bakmayın. Şöyle toprağı da göstereyim. Toprak getirmiştik biliyorsunuz biz atım yerinden. Böyle siyah toprak. Onun da çok bereket oldu gerçekten böyle. Doğal zaten toprak. Böyle yani. Birazcık da yoruldum. Hadi bakalım. Şöyle roka falan toplayacağım. Salatada kullanırım diye. Hatta şöyle. Hoppala. Bakın sarı domatesler. Bunların cinsi sarı zaten şurası. Kırmızı, sarı. Yani bir sürü toplamayı bıraktım artık. Bayağı da var yani. Bakın böyle.
Bakar mısınız? Vallahi bu tarafı hiç görmüyorum bakmadığımdan. Toplamadım diye çürümüşler ya. Ne kadar çok olmuş. Şöyle bakın yerlere. Allah Allah. Gerçekten yani. Toplamayı bıraktık. Onlar da küsmüş, yerlere düşmüşler hepsi. Hatta bakın böyle toplanmadık şeyler çürümüşler. Gerçekten herhalde ilk defa böyle benim uzun süreli bir domatesim oldu. Artık toprağa karışsınlar. Seneye çıkar bunlar böyle topraktan. Hem gübre hem tohum olur. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Allah bereket versin. Bugün de yemeklerimizi hazırladım. Şöyle hemen bugünün A B C çorbası.
Allah'a şükür. Okumayı öğreneceğiz.
Evet. Şöyle bol rokalı roka salatamız, tavuklarımız, patateslerimiz, tatlılarımız. Şimdi hemen masamızı hazırlayacağım. Yemek yemeye geçeceğiz. Hadi bakalım burada videomuzu kapatalım. Nasipse yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İnşallah.